Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlere engelsiz yaşam temalı projemizi anlatacağım. Son yıllarda teknolojinin gelişmesiyle birlikte eğitim anlayışı da değişmiştir. Nesnelerin interneti kavramını tüm dünyaya yayılmasıyla beraber sadece mobil cihazlarda değil, hayatımızın tüm alanlarında kullanabiliyoruz.
Teknoloji her yaştan insanların eğitimi için çok önemli fayda ve yenilikler sağlamaktadır. Özellikle Covid on dokuz pandemisi sürecinde bilgi ve eğitim teknolojilerinin önemi ve bu teknolojilere olan ihtiyaç daha da iyi anlaşılmıştır. Sağlıklı bireylerin eğitimi açısından önemli bir unsur olan bilgi ve eğitim teknolojileri günümüzde gelişim bozukluğu veya yetersizliğine sahip birey ve ebeveynleri açısından çok daha hayati bir yeri bulunmaktadır.
Özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklar, eğitsel oyunlar öğrenimlerine etkili olmaktadır. Bizim projemizin amacı da özel eğitime ihtiyaç duyan çocukların, yani Down sendromu, otizm gibi toplumdan geri kalmaması ve en iyi şekilde öğrenmesidir. Projemizi iki bölüme ayırabiliriz. Donanım ve yazılım olarak. Yazılım bölümümüzde blok platformlu Ali Baba'nın Çiftliği adlı bir oyun tasarladık. R F I D kart okuyucuları peluş oyuncaklarımızın içine yerleştireceğiz. Ve içine yerleştirdiğimiz R F I D kart okuyucuda R F I D'ye doğru okut göstereceğiz ve R F I D'de bunu okuyacaktır. Okuduktan sonra bilgisayarımızdaki oyunla etkileşime geçirecek ve e, oyunumuz tamamlanmış olacak.
Projemizde her projede olduğu gibi bazı riskler bulunmaktadır. İlk riskimiz çocuğun ekran başında fazla zaman geçirmesidir. Bunu engellemek için e, çocuğu aile ve eğitmen kontrolünde oyun oynamasını tavsiye ediyoruz. İkinci riskimiz tasarlanan kutunun kırılma, e, kırılma, yere düşürülme ve darbeye maruz kalma e, gibi durumlar sonucu fiziksel olarak zarar görmesidir. E, bunu engellemek için çocuğun yine e, oyunu aile ve eğitmen kontrolünde oynamasını veya kutunun vida ile sabitlen, e, sabitlenmesini tavsiye ediyoruz. Böyle bir durumda proje maliyetinde küçük bir artış söz konusu olabilir.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları.